Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Para harcamak lezzet haline geldi.
Para lezzet haline geldi.
Tüketme kültürü diye bir hastalık peyda oldu. Para harcama işi diye bir iş var bu dünyada. Başka bir sorun daha var.
Başka bir sorun daha var.
Olmayan parayı harcama zevki var. Para yok.
Para yok.
Elde değil, avuçta değil, kazanma ihtimali yok, onu harcıyor. Olmayan parayı harcamaktan zevk alıyoruz.
Zevk alıyoruz.
Böyle bir hayat yaşıyoruz. 18 yaşından gün alan nüfus kağıdı alır gibi kredi kartı alıyor bir tane. İnsanları bankaların kayıtlı, imzalı kölesi haline getirdiler. Gir borca, 65 yaşından sonra devlet nasıl olsa öleceksin diye seni emekli yapıyor. Sen 65 yaşından sonra 120 ay borca giriyorsun. 120 ay.
120 ay.
Borç yiğidin kamçısı mıdır, sopası mıdır, bıçağı mıdır bilmem ben.
Bıçağı mıdır bilmem ben.
Bu atasözü.
Bu atasözü.
Ama peygamber sözü biliyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ahirete borçlu giden cennetin kapısında bekler.
Giden
İçeri giremez. Liberalizm işgal ordularından önce gelip zihinlerimizi işgal etmiştir. Harcadığın kadar adam olduğunu zannetmek hastalıktır.
hastalıktır.
Bir para harcama hastalığı. Yoksa paran şahsiyetini harcama hastalığıdır bu. Namazda Rabbimizin huzurundayız da para harcarken kimin huzurundayız?
Para harcarken kimin huzurundayız?
İnne salati, namazım, ve nusuki, haccım, ve mahyaya ve memati, yaşarken her neyle yaşarsam, yaşantım ve ölürken ölümüm lillahi rabbil alemin, Allah iledir.
İnne salati, haccım, o mahyaya, o memati, yaşantım Allah iledir.
Kapitalizm imanımızın urudur.
Kapitalizm imanımızın urudur.
Liberalizm cihat anlayışımızın vebasıdır.
Liberalizm cihat anlayışımızın vebasıdır.
Kudüs'ümüzün işgali gibi beynimizin işgali diye de bir sorundan söz ediyorum kardeşlerim. Ne tüketiyoruz?
Ne tüketiyoruz?
Yiyecek mi tüketiyoruz, biz mi tükeniyoruz?
Yiyecek mi tüketiyoruz, biz mi tükeniyoruz?
Sivas'tan, Trabzon'dan, Erzurum'dan yolda kokmuş peynir gelir, haftalarca hatta aylarca o kokmuş peynirle idare edilirdi. Çocuk özellikle sevip beğenmediği peyniri sofraya korsan yemiyor. Rabbim bunun hesabını sormaz mı bizden?
Rabbim bunun hesabını sormaz mı bizden?
Neden kadınlarımız bu eskimedi henüz, gerek yok buna demesinler?
Neden kadınlarımız
Mümin annenin özelliği, mümin eşin özelliği bu değil midir?
Yavrum henüz evimizdeki gıda bitmedi, bakkala gitmeye gerek yok.
Yavrum henüz
Niye demeyelim?
niye demeyelim?
Niye stokhaneye dönmüş mutfaklarımız olsun? O kadar ki kardeşlerim, yemekten dolayı hastalandık. Yiyememekten değil, çok yemekten dolayı hastalandık. Subhanallah, reçelden ucuz hale geldi bal. Elhamdülillah mı diyeyim, hafizanallah mı diyeyim şaşırdım. Halbuki biz müminiz.
Halbuki biz müminiz.
Ümmeti Muhammediz.
Ümmeti Muhammediz.
Elhamdülillah denge hayatı yaşarız, yaşamalıyız.
Elhamdülillah. Denge hayatı yaşarız. Yaşamalıyız.
İtidal, denge gerekiyor. Vasat ümmetiyiz biz. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Maaşımıza göre bir hayat standardı kurmayı niye beceremeyelim ki biz? Çocuk 3 yaşında değil, 3 aylık değil, özel gardırobı var. Ya avuç kadar çamaşırı var çocuğun. Bunları sepete koysan sepet kaybolur. Çocuğun o kadar eşyası var ki. Hasbunallah, hasbunallah.
Hasbunallah. Hasbunallah.
Biz belamızı arıyoruz. Halbuki bela giydiğimiz elbisede, yediğimiz yemekte, soframızda, muhabbet etmek için kurduğumuz evlerimizin köşe bucağında, her yerde.
Halbuki bela yediğimiz yemekte
Şeriatımız bir tüketme ölçüsü koymuştur bizim için. 3 kalemdedir tüketme. Zorunlu, gerekli, zevkli.
zorunlu
Zorunlu, gerekli ve zevkli. Zorunlu ne? Altı nüfuslu bir evde ekmek zorunlu bir şeydir. Zeytin peynir gereklidir. Çoko krem zevklidir. Bu üç şeyde de haramlık yok. Ama birinci kademe olan zorunluluklar varken zevkli şeylere yatırım yapmak haramdır. Şeriatımızın getirdiği ölçü budur.
ölçü budur.
Adam ölmüş, evinde verilen yemeklerdeki müsrifliğin hesabını sorsa Allah, yandık kıyamet günü.
Yandık ya.
Bir kere adam ölmüş, mezara konmuş, biz 50 kişi akşam toplanıp ziyafet çekiyoruz kendimize.
Bir kere adam ölmüş, ziyafet çekiyoruz yani.
İnsanoğlu bu kadar gülünç duruma düşer miydi ya? Yalandan ağlayın bari.
Yalandan ağlayın bari.
Kebapçıdan 50 porsiyon kebap siparişi veriliyor. Kebapçı kamyonetle getiriyor servisi. Lan düğün mü var burada? Yok, öğlende cenaze gömdük, etini yiyoruz. Şeytan ne hale getirmiş bizi ya?
Şeytan ne hale getirmiş bizi ya.
Ne hale getirmiş şeytan bizi be?
Ne hale getirmiş şeytan bizi be.
Gülünç olduk ya.
Gülünç olduk ya.
Meleklerin önünde gülünç duruma düştük biz.
Meleklerin önünde gülünç duruma düştük.
Şeytan maskaraya çevirdi hepimizi.
Şeytan maskaraya çevirdi hepimizi.
Allah'a sığınacağımız bir hale geldik. Düğünlerdekine karışmıyorum zaten. Bulaşmayayım, bundan sonra huzurlu yaşayayım, kalsın. Düğünlerde ne oluyor o kalsın bari. Kıyamet günü ağır yüklerin altındayız kardeşlerim.
Ağır yüklerin altındayız kardeşler.
Ağır yüklerin altındayız. Bu kainatta ne yarattıysa Allah helal, anamızın sütünden daha helal bize. Çünkü anamız kızsa sütünü, yoğurdunu, her şeyini haram ediyor. Allah hiçbir şey haram etmiyor kullarına. Mümin kullarıma helalim olsun buyuruyor. Ama kardeşlerim, midelerimiz harap oldu yemek içmekten ya.
Midelerimiz harap oldu yemek içmekten ya.
Giyim tutkunluğumuzdan dolayı harç borç mezat içinde kaldık. Kapısını kapatıp huzurla oturmak için değil, kapısını kapatınca ne yapacağız bu borçları demek için ev alır mı insan ya? Evlerimiz ihtiyacımızı görmek için değil, forsumuzu tatmin etmek için para yatırdığımız merkezlere döndü. Biz madem ki yarın hesap vereceğimize iman ediyoruz elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kardeşlerim, Allah hakkı için alışveriş merkezlerinde geçen saatleri, mağazalarda geçen saatleri hangi kategoriyle Allah'ın önünde konuşacağız? Bunu bir ailece düşünelim ya. Bir ailece düşünelim bunu ya. Onu hangi dosyadan açmasını isteriz Allahu Teala'nın? Bir yerden açılacak bu muhakkak. Nereden açmasını isteriz? İsraftansa eğer, şeytanın kardeşleri koridorunda bekletileceğiz. İsrafın karşılığı o. Kapitalizme, liberalizme hayranlıktansa iman tehlikede. Köy camisi, Sultanahmet'in taklidini yapmışlar köyde. 40 haneli bir köyde 4000 kişilik cami yapmış. Ölülere mi namaz kıldırtacağınız bu köyde? Yok, şeymiş, bayramda herkes geliyormuş köyüne de yer bulunamıyormuş. Hasbunallah, 2 rekatlık bayram namazı için yer bulunamamış. O camiye harcadığın parayı köyün asıl geleceği olan nesillere harcasana. Hesap yerine gideceğiz. Yüreklere ulaştırılmamış namaz varken kubbelere biz para harcayamayız diyorum.
Yüreklere ulaştırılmamış namaz varken
Hala çocuklarını bakamayacağını anladığı için aptalca intihar edip çocuklarını yetim bırakan babalar var bu dünyada.
bu dünyada
Rabbim kitabında innel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn buyurmadı mı? İsraf edenler, lüzumsuz harcama yapanlar şeytanın kardeşidir demiyor mu Allah?
israf edenler demiyor mu Allah?
Biz ümmeti Muhammediz.
Biz ümmeti Muhammediz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gördüğümüz terbiyemiz var bizim. Eğitimimiz var.
Eğitimimiz var.
İşimiz çok bizim. Çok zorunlu işlerimiz var. Gereklilere bile hala mesafemiz uzak. Hepimiz Rabbimizin huzuruna çıkacağız ve hesap vereceğiz.
Hepimiz Rabbimizin huzuruna çıkacağız ve hesap vereceğiz.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin.